Ben İncirliova Zafer Mahallesi Yıldırım Beyazıt Caddesi'nden esnafım. Ee, buradaki karayollarının yaptığı bu yer her yağmurda sular altında kalıyor. Ya dükkanımız suların altında kalıyor. Dükkanımızın içine su giriyor. Karayollarını birkaç senedir bu şikayetlerimizi söylüyoruz. Herhangi bir sorun çözümü ulaşılmadı. Karayollarını bu şeyi, sorunu çözmesi için davet ediyorum.
Ben Zafer Mahallesi Muhtarı Mustafa Taşkıran. E, mahallemizde her yağmur yağışında e, Yıldırım Beyazıt Caddesi'nin e, olduğu gibi su basıyor yağmur sularıyla. Buradaki yaşayan vatandaşlar e, her zaman eziyet çekiyorlar. Evlerinden dışarı çıkamıyorlar. E, bu yolun karayollarına ait olduğu, olduğu için e, Büyükşehir de bir şey yapamıyor. Mahalle olarak çok mağduruz. Gerekli işlemlerin yapılmasını istiyoruz. Bizim bu mağduriyetimiz çok büyük. Bütün İncirliova'nın suları e, burada toplanıyor. Buradaki düzler küçük olduğu için suyu fazla taşımadığı için e, sokak araları taşıyor. Evlerin içine su doluyor. Dükkanlara su doluyor. Her yeri su doluyor yani bu yağmur yüzünden. Yağmur yağışında e, gerekli olan çözüm bir an önce yapmaları gerekiyor. Bunlara yetkililerden istiyoruz.
Her yağmurda biz bu sıkıntıyı çekiyoruz. Bütün evlerin bodrumları su şey diyor. Belediyeden adamları getirip suları çektirmek zorunda kalıyoruz yani. Hiç rahatımız yok. Yağmur yağdı mı evden çıkamıyoruz. Ne çoluk çocuk ne adamlar işe gidiyor. Ayakkabılarımızı çıkarıp evin içine öyle giriyoruz. Bizden bu kadar su da. Böyle yani.